Merhaba günaydın dostlar. Yine dop dolu güzel bir programla karşınızdayız. Bu sefer bir konuğumuz var. Kim? Hepiniz de yakından tanıdığı ilahiyatçı İhsan Eliaçık hocamızla beraberiz. İhsan Bey hoş geldiniz diyeyim. Aslında bey demeyeyim, hocam diyeyim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sağ ol. İşte korona günlerindeyiz. Evde çalışarak geçiriyoruz. Dışarı çıkmıyoruz. İhmal ettiğimiz kitaplar falan vardı. Onlara biraz yöneldim. O şekilde geçiyor şu anda.
Hocam sizin için tam da üretimin olduğu zamanlar diyebiliriz aslında. Bol bol kitap yazdığınız, bol bol fikir ürettiğiniz dönemler. Sevgili hocam ben aslında birkaç sorum var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Malumunuz son günlerde Diyanet, Ankara Barosu ve İstanbul Sözleşmesi üzerine bir gündem yaratıldı. Bu gündemin ana unsuru da LGBT'liler oldu. Tabii Diyanet bu konuda dini metinlere dayanarak bu olayı farklı değerlendirdi. Ankara Barosu da insan hakları açısından burada taraf oldu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Ya da bir İslam, klasik olmayan bir İslam buna nasıl bakması gerekiyor? Çünkü sizin bakış açınız gerçekten özgün. Malum o klasik devletçi bir İslam anlayışında dışında bir bakış açınız var. Sizden yorum almak isterim hocam.
Evet, şimdi genellikle dini çevreler bu LGBTİ bireyler veya eşcinsellik hakkında konuşurken hemen Lut kıssasını gündeme getirirler. Nitekim Diyanet İşleri Başkanlığı da Diyanet İşleri Başkanı da o yaptığı konuşmada hastalıklara sebep olarak lutilik ve zinayı gösterdi. Lutilik kelimesini kullanarak bir defa yanlış bir terim kullandı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın oysa terim ve kelime seçiminde çok dikkatli olması gerekir. Lutilik şu demektir. Lut'un yaptığını yapan, Lut'a mensup olan demek. Yani sanki burada Lut, Peygamber Lut sanki eşcinselmiş gibi oluyor o zaman. Öyle bir şey yok. Bunun adı Lutilik değil. Bu tabir yanlış. Lut peygamberin ismidir. Peygamberin yaşadığı kavmin ismi de Filistin'deki Sodom ve Gomorra diye tarihte bilinen bir yerleşim birimidir. Peygamber oraya tebliğ için gitmiştir. Onlar Filistin ve civarında yaşayan bir takım Orta Doğu'daki göçebe halklardır bunlar. Çeşitli çadırlar kurmuşlar. Orada burada yerleşim birimlerinde yaşıyorlar. Peygamber İbrahim ve yeğeni Lut'la beraber o da böyle dolaşıyor oralarda. Lut da onların yanına gidiyor. Onlarla konuşuyor. O kavmin Tanınan özelliği kavmin kadınlarını bırakıp genç erkeklerine, tırnak içerisinde oğlanlarına musallat olmasıydı. Kavmin zenginlikten şımarmış ileri gelenleri cadde cadde, sokak sokak, ev ev dolaşırlar ve buldukları genç erkekleri zorla alarak açtıkları has bahçelerde onlarla eğlenirlerdi ve onları zorla kullanırlardı. Bu bir eski saray geleneğiydi. Fars saraylarında, Osmanlı saraylarında açılmış has bahçeler vardı. Nitekim Halil İnalcık'ın bu konuda Has Bahçede Ayşe Turap diye kitabı vardır. Orada Osmanlı sarayının zenginlikten şımarmış ileri gelenlerinin bu has bahçelerde Trakya'dan, Anadolu'nun değişik yerlerinden ve Osmanlı coğrafyasının muhtelif yerlerden getirdikleri rengarenk genç erkeklerle, cariyelerle, oğlanlarla nasıl eğleştiklerini, onlarla nasıl gönül eğlendiklerini ve eğlenceler düzenlediklerini anlatır. İşte bunun gibi Lut kavmi de buna benzer bir şekilde Lut kavminin zenginlikten şımarmış ileri gelenleri bugünkü Anadolu'daki tabirle oğlancılık yapıyorlardı. Yani kavmin henüz daha yetişmiş genç erkeklerini özellikle arıyor buluyorlar, zorla devşiriyorlar ve onlardan yararlanmak istiyorlar. Bu şekilde Lut'un evine gelen iki tane o civarda iyiliğiyle, dürüstlüğüyle bilinen gençlerden iki tanesi, Kur'an bunlara elçi der, Allah'ın elçisi der. Lut'un evine gelmişti. Onlar da her zamanki olduğu gibi bundan haberdar olmuşlardı ve Lut'un evini basmışlardı. Kapıya dayanmışlardı. Onları bize ver demişlerdi. Lut da onlara karşı koyacak bir güç bulamamış ve Allah'a dua ederek, Ya Rabbi bunlara karşı bana bir güç versen, bunlara arka koyacak gücüm kalmadı diyerek duası meşhurdur Kur'an'da. O duadan da anlaşılıyor ki zorla kapıya dayanma var. Lut'un yalnız kalışı var. Ve siz hiç Allah'tan korkmuyor musunuz? Zorla kapıya niye dayanıyorsunuz? Eğer bir ilişki yaşamak istiyorsanız işte kavmin kadınları var. Onlarla hangisini istiyorsanız onlarla gidin evlenin. Evlenin ve meşru şekilde bu ihtiyaçlarınızı o şekilde de giderebilirsiniz. Neden böyle yapıyorsunuz diye onlara çıkışıyor. İşte bu kıssa Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor ve buna Lut kıssası deniliyor. Buradan çıkan sonuç şu: Kur'an-ı Kerim'de lanetlenen, mahkum edilen eşcinsellik değildir. Zorbalıktır.
Kavmin zenginlikten şımarmış ileri gelenlerinin eşcinsel eğilimlerini zorla topluma dayatmaları ve bu hususta bir baskı uygulamalarıdır. Hatta zulme varan ötekileştirme yapmalarıdır. Kur'an'ın lanetlediği değil de mahkum ettiği budur. Bunu şuradan da çıkarıyoruz. Kur'an-ı Kerim nazil olduğunda Mekke ve Medine ortamında 23 yıl boyunca Kur'an-ı Kerim'in nuzulü devam etti biliyorsunuz. Bu esnada şu anki kayıtlara göre Mekke ve Medine'de herhangi bir eşcinsel vak'a söz konusu değildi. Dolayısıyla eşcinsellik Kur'an'ın
Yani vaka yok derken hocam özür dilerim araya giriyorum da yani hiçbir böyle bir sıkıntı mı olmadı yoksa eşcinsellik var mıydı? Keza insanlık tarihinde eşdeğer bir tarihçesi var eşcinselliğin.
işte Mekke ve Medine'de kayda geçen bilgilere göre böyle bir sıkıntı yok. Yani bunu sorun yapıp peygambere gelip işte böyle insanlar var ne yapacağız falan gibi ve erkeklerle erkekler evlenmek istiyor veya cinsiyetini değiştirmek istiyor. Ya Resulallah buna ne buyuruyor Allah? Bununla ilgili bir vahiy falan yok mu diye bir beklenti söz konusu olmamış. Böyle bir soru soran da olmamış. Bununla ilgili herhangi bir ayet de yoktur. Fakat o zaman bu yoksa niye Lut kavminden bahsediyor? İşte Lut kavminden ilk bahsettiği yer Kamer suresidir. 7-8 tane kavim sıralanır. Hepsi de zorbalık dolayısıyla mahkum edilir. Bunların içerisinde Lut da vardır. Bu cümleden olarak Lut kavmi de aynı şekilde Lut kavminin zenginlikten şımarmış ileri gelenleri, Lut kavminin tamamı değil, kavmin zenginlikten şımarmış ileri gelenleri, yani Kur'an'ın tabiriyle mele-i mütref, bu yönetici sınıf eleştirilir. Onların bu eğilimleri, bu davranışları, bu başkasına zorla eğilimleri dayatmaları, mahkum etmeleri, baskı uygulamaları eleştirilir. Dolayısıyla buradan şu sonuç çıkarıyor. Olayın dini boyutu bir defa böyledir. Diyanet İşleri Başkanı yanlış konuşuyor. Olayı bilmiyor. Daha doğrusu olayın bilincinde değil. Bilgisi olabilir de bilinci yok. Diyanet İşleri Başkanı gibi Türkiye'de çoğu dini kanaat önderi, tarikat şeyhlerinin kuru kuruya dini bilgisi, ayet bilgisi, şurada şu yazıyor, burada bu yazıyor, şu ayette şu var diye bilgileri olabilir ama bilinçten yoksundurlar. Bilinç ne demek? Bilinç bilgiden farklıdır. Bilinç, bilginin tarihte, doğada ve insan hayatında kullanılmasıdır. Bunların bir yere oturtulmasıdır. Tamam, bu ayetlerden bahsediyor da ne amaçla bahsediyor? Neyi mahkum ediyor? Onu biraz düşündün mü hiç? Bu ayetler geldiğinde Mekke ve Medine'de eşcinsel olay pek olmadığı halde bir iki tane küçük rivayet var. O da doğru mu değil mi belli değil. Niye Lut'tan bahsediyor? Baskı olduğu için, zorbalık olduğu için, onu mahkum etmek için. Onlar da baskı ve zorbalığı bundan dolayı yapıyor. Kimi para için, kimi kadınlar için, kimi cariye satın almak için, kimi kendine köle yapmak için, kimi de bu tür eşcinsel eğilimlerini zorla başkasına dayatıp kavmin erkeklerini, genç erkeklerini ailelerinden zorla devşirerek, kapılara dayanarak almaya kalkıştıklarından dolayı zorbalık yapmış oluyorlar. Herkesin zorbalığı çeşit çeşit oluyor yani. Kur'an-ı Kerim işte bundan dolayı onları mahkum ediyor. Dolayısıyla şimdi buradan günümüze şu sonuçları çıkarabiliriz. Eşcinsellik veya LGBTİ olayı bir insan hakları meselesidir. Onun hastalık olup olmadığını bize tartışma düşmez. Biz sadece insan hakları çerçevesinde bakarız. LGBT bireylerle diğerleri eşittir. Nasıl ki Müslümanlarla gayrimüslimler eşittir. Kadınlarla erkekler eşittir. LGBT olanlarla olmayanlar da eşittir. İnsan hakları bakımından haklarının eğer gasp edilmişse iade edilmesi gerekir. Hakları yeniyorsa bundan vazgeçilmesi gerekir. Diğer insanlar hangi hakka sahipse onların da hakları olması gerekir ve bu hususta bir haksızlığa uğruyorlarsa onların hakkını savunmak gerekir. İçinde yaşadıkları cinsel eğilimleri ise kendilerine bırakılır. Casusluk yapmak, insanların özel hayatlarını araştırmak Kur'an'a göre yasaktır. Casusluk yapmayın, insanların özel hayatını araştırmayın diye. Ve la tecessesu, tecessüste bulunmayın. İnsanların yatak odalarında ne yaptığını, evin içinde ne yaptığını araştırmayın diye ayetler vardır. Onları deşelemek, onları ne olduğunu anlamaya çalışmak bir defa yasaklanmış. Dolayısıyla bir insan kapısını kapatıp perdesini çektikten sonra içeride ne yaptığıyla ilgilenemeyiz. Eğiliminin ne olduğunu sorgulayamayız. Sadece sokağa çıktığında yaşamakta olduğu, yaşadığı cinsel eğilimini ister homoseksüel olsun, ister heteroseksüel olsun, başkasına dayattığı zaman, öyle olmayanları ötekileştirdiği zaman burada bir zorbalık, burada bir zulüm, burada bir baskı var demektir. İşte ona karşı çıkmak gerekir. Bu hususta dini tavrın böyle olması icap eder.
Peki hocam, özellikle aslında hep temel sorun aslında baktığımızda İslam'ın yanlış yorumlanması, adaletsizlikten kopuş olarak da görebiliyoruz. Keza çok güzel bir kitabınız var hocam, okuma şansını elde ettiğim bir kitap. Adalet Devleti, Ortak İyinin İktidarı kitabı, Tanrı Devletlerinden Medine Sözleşmesi'ne kadar. Bu kitapta aslında detaylıca bahsediyorsunuz hocam da. Bugün Türkiye'de aslında temel tartışmalara baktığımızda, kutuplaşmalara baktığımızda hep bir ötekileştirme, hep bir adaletsizlik var. Hocam bu iktidara özgü bir şey mi yoksa bu devletin yapısından mı kaynaklanıyor yoksa klasik sağ iktidarların karakteristik özelliği mi? Siz nasıl yorumluyorsunuz bu durumu?
Şimdi benim ulaştığım bir sonuç var. Hatta bununla ilgili bu koronavirüs sürecinden önce katıldığım bazı fuarlarda 3-4 defa bu konuyla ilgili bir konferans da verdim kitap fuarlarında. Konferansın başlığı şöyleydi. Kesin inançlılık ve demokratlık diye. İnsanların kesin inançlı olması ve demokrat olmaması nereden kaynaklanıyor? Şimdi bunun sağı solu da yok. İster sağcı olsun, ister dindar olsun, ister Hristiyan dindar, ister Müslüman dindar, ister Yahudi dindar olsun, isterse solcu olsun, kapitalist olsun, komünist olsun, sosyalist olsun, milliyetçi olsun, hiç fark etmiyor. İnsanların önce bir, kesin inançlı olmamaları gerekiyor. İki, demokrat olmaları gerekiyor. Bu ne demek? Kesin inançlılık fanatizm doğuruyor. Yani inandığınız şeyin %100 doğru olduğuna inanmak. %1 bile yanılma payı koymamak. Bu insanı inandığı şeyin %100 doğru olduğuna inanınca o zaman buna inanmayanları mutlak hakikati inkar etmiş gibi görüyor. Yani ben eğer inandığım şey %100 doğruysa bu mutlak hakikat olmuş oluyor. Öbürü ise, öteki ise bu mutlak hakikati kabul etmediği için mutlak hakikate karşı gelmiş oluyor. Bir de demokrat olmayınca, yani demokrat olmak ne demektir? Bir, kesin inançlı olmayacaksınız. İki, ötekine hak vereceksiniz. Ötekiyle empati kurabileceksiniz. İnsanlar genellikle kesin inançlı oluyorlar.
Ve ötekiyle empati kurmuyorlar. %100 haklı, doğru, mutlak hakikatin kendisinde olduğu düşüncesine kapılıyorlar ve kendisine de öteki yerine koymayınca o zaman yani daha doğuştan, aileden, çevreden bu demokratlık aslında siyasi bir görüş değil. Bir davranış, bir tarz. Mesela deriz ki yani adam demokrat bir adam. Yani herkese söz hakkı veren, herkesin kanaatinin saygın olduğunu düşünen, kimseyi ötekileştirmeyen, kendisi gibi herkesin de söz hakkı olduğuna inanan, kesin inançlı olmayan, bir aralık bırakan, onlar da haklı olabilir diyen kişiye demokrat diyoruz. Şimdi insanların önce demokrat olması gerekiyor. Müslüman olmadan önce, solcu olmadan önce, milliyetçi olmadan önce, her ne şeyse onu olmadan önce, sosyal demokrat olmadan önce demokrat olmanız gerekiyor. Demokratlık da kişinin eline güç geçtiğinde daha çok ortaya çıkabilecek bir şeydir. Yani Türkiye muhalefet liderlerine bakarsanız işte şu anki muhalefette de bu en çok görülüyor. İktidar partisinin liderinin muhalefetteki konuşmalarını bir yan yana getirin, bir dinleyin. Muhalefette neler söylemiş. Aynı şeyi iktidardayken nasıl yapmış? Hiçbirbirini tutmuyor. Muhalefetten söyledikleri bambaşka şeyler, iktidara geldiğinde söyledikleri bambaşka şeyler. Peki bu sadece şu anki iktidara mahsus bir şey midir? Hayır. Türkiye'deki siyasetçiler iktidarda atıp tutarlar, vaatlerde bulunurlar muhalefette. Ama iktidara gelince ne yapalım? Devlette devamlılık esastır filan diyerekten öncekilerin yaptığını aynen tekrar ederler. Dolayısıyla burada şu sonuç ortaya çıkıyor. Siyasi hareketler iktidara gelip devlet gücünü ele geçirip kendi ideolojisini topluma dayatmak yerine ve rakip siyasi partileri tasfiye etmek yerine önce iktidarın kendisiyle, devletin tabiatıyla bir yüzleşmeleri ve hesaplaşmaları gerekiyor. Çünkü şu ana kadar onlarca yıl boyunca, yüzlerce yıl boyunca görülmüştür ki iktidar adamı bozar, mutlak iktidar mutlak bozar. Bu bir tespittir ve bu tespit Bu tespit çok doğru bir tespit. Sen
Harika bir tespit hocam.
şimdi önce iktidarın seni nasıl bozmayacağına dair bize bir garanti ver. Evet belli ki sen de iktidara geldiğin zaman öncekilerin yaptığının aynısını yapacaksın. Yapmayacağına dair garanti nedir? Muhalefetteyken attığın nutuklar mı? Hayır. Demokrat olacaksın. Kesin inançlı olmayacaksın. İktidara geldiğinde iktidarın tabiatıyla mücadele edeceksin. Yani devletin başına gelenlerin önce devletle mücadele edilmesi gerekiyor. İktidar atına birenlerin önce iktidarın atını gemlenmesi gerekiyor. Seni bozacak, seni de diğerleri gibi yapacak. Besbelli. Bindin şimdi, girdin onun içine. Şimdi iktidara gelenler birdenbire böyle ağır başlı oluyorlar. Taç giyen baş uslanır misali. Sonra devlette devamlılık esastır demeye başlıyorlar. Devlet adamı olmak lazım falan demeye başlıyorlar. Ve iktidarda söylediklerinin tam tersini yapmaya başlıyorlar. Bu kaçıncı örnek? Yani bu kaçıncı örnek? Daha önce kaç defası görüldü? Şimdiden sonra da kaç defası görülecek? Dolayısıyla muhalefette olanların şimdiden kendilerini demokrat yapmaları gerekiyor. Arınmaları gerekiyor. Kesin inançlı olmamaları gerekiyor. Mutlak doğruya ulaştıkları düşüncesinde olmamaları gerekiyor. Ötekiyle empati yapmaları gerekiyor. Kendilerini diğer insanlarla eşit görmeleri gerekiyor. Milletin, memleketin, devletin, ülkenin sahibi gibi görmekten kendilerini vazgeçmeleri gerekiyor. Bu ülkenin sahibi bir parti, bir kesim, bir mahalle değildir. Bu ülkenin sahibi bu ülkede yaşayan 83 milyonun tek tek hepsidir. Dolayısıyla hepsinde aynı şekilde söz söyleme hakkına sahiptir. Aynı şekilde eşittir, özgürdür ve diğerleri ne kadar konuşuyorsa onlar da o kadar konuşma hakkına sahiptir. Şimdi sen memleketin sahibi benim dersen, devletin sahibi benim dersen, benim inançlarım %100 doğru dersen, diğerleri de vatan haini, düşman diye görmeye başlarsan onlara kıymaya başlarsın. Onları acımazsın. 50 kişilik listeler hazırlarsın ve ilk eline geçen fırsatta onları yok etmeye yönelirsin. İşte buradan kaynaklanıyor. Evet.
Anladım hocam. Tabii hocam bizim için de sizin yeriniz çok ayrı. Bizim ilk 23 derecenin canlı yayınları sizle başlamıştı. İlk konuğumuz sizdiniz.
Öyle mi?
2 yıl önce.
<laughs> Öyle mi?
2 yıl önce hatırlarsınız hocam İstanbul'da
İlk konuk muydu?
evet. Ben önce bireysel yapıyordum ama ilk konuğumuz siz olmuştunuz. İstanbul'a sürgün cezasından sonra hemen İstanbul'a gelmiştim.
Evet. Eyvallah.
Sizle bir röportaj yapmıştık hocam da. Şu anda davalar ne durumda hocam?
Evet.
Onu da bir sorayım sizin malum devlet.
Şu anda davalarım devam ediyor. Birkaç tane davam var.
Habire böyle yenileri de ortaya çıkıyor. Bir türlü bitmek bilmiyor ama en önemli olanı 6 yıl 3 ay ceza aldığım dava. O ve aynı zamanda ondan dolayı da 1 yıl 1 ay İstanbul'dan dışarı çıkışım yasaklanmıştı. 1 yıl 1 ay sonra kaldırıldı.
İstanbul'da bir sürgün cezası.
Evet, İstanbul'a mahkumiyet cezası. İstanbul mahkumu. Ben de işte İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı diye İstanbul'da bol bol İstanbul'u dinlemiş, dışarı çıkamamıştım ama sonra kaldırdılar onu. Sonra bu İstinaf Mahkemesi, Bölge Mahkemesi İstanbul'da 6 yıl 3 aylık cezayı bir yıl beklettikten sonra onayladı ve şu anda Yargıtay'da.
Çok özür dilerim.
Yargıtay'da
İçerik ne hocam? Ceza neden? 6 yıl 3 ay bir örgüt üyeliği falan mı suçladılar hocam size?
yok. Terör propagandası yapmak. Yani terör propagandası yapmak. Sebebi şu, bir gazeteye söyleşi verdim. Yaptığım söyleşi 2016 yıllarında filan herhalde. Yaptığım söyleşide bu terörle mücadele esnasında gördüğüm bir takım insan hakları ihlallerini eleştirdim. Mesela öldürülen kişilerin zırhlı aracın arkasına bağlanarak sürüklenmesi veya öldürülen kişi eğer kadınsa çırılçıplak soyulup önden ve arkadan herhangi bir işaretle konmaksızın resimlerinin çekilip sosyal medyadan yayınlanması, öldürülen kişinin buzdolabında bekletilmesi, sokağın ortasında yaşlı kadının cenazesinin bekletilmesi bir hafta boyunca ve yanına yaklaşan çocuklarına da kurşun sıkılması gibi olaylar yaşanmıştı. Ben bunların Cenevre Sözleşmesi'ne aykırı olduğunu, Türk Ceza Yasası'na aykırı olduğunu, ölüye karşı işlenen suçlar kapsamına girdiğini, ölmüş insana bunların yapılamayacağını hiçbir şekilde söyledim. İslam dininin ölüye karşı musle yapmak, yani ölüye işkence yapma suçuna girdiğini ve haram olduğunu söyledim. Ve bir de dördüncüsü de bu önemli çünkü mahkeme heyeti bunu kayıtlara geçmedi ama verdiğim dilekçede var. Ama kendileri kendi ideolojilerine aykırı buldular ve bunu baktım yaptığım savunmada geçmemişler. Dördüncü olarak da bunun Türk savaş töresine aykırı olduğunu söyledim. Ona çok bozuldular. Senden mi öğreneceğiz Türklüğü falan gibi <laughs> şeylere girdiler. İyi de şimdi 2000 yıldır Metehan'dan bu yana Türk ordusu olduğundan bahsediyorsun. Bu vahşettir, bu barbarlıktır.
Bu dinler ve uygarlık öncesine geri dönüştür. Bak şimdi bugünlerde aynısı yine oluyor. Memleketim Kayseri'de giden bir cenaze terörist cenazesi diye gömülmek istenmedi. Gömüldükten sonra da mezarlıkta protesto yapıldı ve mezarlıktan çıkarıp yakacağız polisler gittikten sonra denildi. İşte bak daha o zaman da bugünlere geliyor. Bunların hepsi suç. Bunların hepsi eğer memlekette tarafsız bir hukuk adamı varsa derhal bunların savcılığa çağrılması, ifadelerinin alınması ve kanıtlar net olduğu takdirde de gözaltı hatta tutuklama olması gerekiyor. <clears throat> Çünkü bunlar için 6 yıla kadar varan cezalar öngörülüyor. Eğer 3 kişiden fazlaysa mezarlıkta gösteri yapanlar ve mezarı deşenler bunların 6'da 1 oranında cezaların artırılmasına bahsediyor. Bunlar hepsi alenen suç. Yani ayaklar altında ne dini değerler saygınlığı kazandı, hepsi ayaklar altında, ne de hukuki müeyyideler saygınlığı kaldı. Onlar da hepsini ayaklar altına almış çiğneniyor. Dolayısıyla o zaman da bunları ben savunmuştum. Savcılar, mahkeme heyeti bunun teröristleri savunmak, terör propagandası olmak olduğuna iddia ederek ve hiçbir hususu lehinde değerlendirmeden mahkemede görülen olumsuz halinden dolayı 3'te 1 artırılmasına, şundan dolayı artırılmasına, bundan dolayı artırılmasına diye 3 yıldan başladı, 6 yıl 3 aya cezayı çıkardı ve hiçbir şey lehine kullanmadı ve İstinaf Mahkemesi'ne gelen kararı yerel mahkemenin aradan bir yıl bir ay geçtikten sonra olduğu gibi onayladı ve şu anda Yargıtay'a gitti. Sonucunu bekliyoruz.
Umarım Yargıtay'dan olumlu sonuç döner. Hocam son sorum, aslında fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bize zaten fazlasıyla vakit ayırıyorsunuz sevgili hocam. Son günlerde özellikle toplumsal muhalefetin bir jargon geliştirdi. AKP iktidarıyla, özellikle milliyetçi, muhafazakar yapılanmasıyla ilgili olarak siyasal İslam diye bir kavram ortaya çıktı. Bu terminoloji doğru mu? Ya da bu gerçekten doğru anlamda kullanılıyor mu? Daha öncesinde kullanılmış mıydı?
Şimdi ben siyasal İslam tabirinin içindeki İslam kelimesinin orada kullanılmasını doğru bulmuyorum. Yani siyasal İslamcı dediğiniz zaman genellikle bu tabir öteden beri kullanılır. Şimdi bizler dini cemaatlerden geldiğimiz için oradaki halet-i ruhiyeyi gayet iyi biliyoruz. Yani dindar ailelerde, AKP'ye oy veren dindar aile kitlelerinde işte 60 yaşında, 70 yaşında insanlar da var. Bunlar mütedeyyin insanlar, namaz kılarlar, oruç tutarlar, dinlerine bağlıdırlar. Şimdi bunlar televizyonda konuşurken siyasal İslamcılara karşı filan diye bir laf edildiğini görünce bu İslamiyet'e karşı olma gibi algılanıyor.
Çünkü orada İslam kelimesi geçiyor. İslam'ın siyasalı nasıl oluyor ya diye oraya da fazla kafa yormuyor. Dolayısıyla siyasal İslam kelimesi orada İslam geçtiği için ben siyasal İslamcılara karşıyım. Siyasal İslamcılık şöyle kötü böyle kötü dediğim zaman ya bu İslamiyet'i kötülüyor, bu dine karşı çıkıyor gibi algılanıyor. Bundan dolayı İslam kelimesini orada kullanmamak gerekir. Bunlara siyasal dincilik denebilir mesela. Siyasal dinciler, saltanat dincileri, Emevi dini gibi tabirler kullanılması gerekir. Şu anda var olan siyasal İslam diye bir kesimin tarif ettiği anlayış aslında Emevi dinidir. Emevi dininin saltanat üzerine kurulu ırkçılık, ganimet ve din istismarı ve İslam'ı paraya tahvil etmeye dayalı anlayışına dayalıdır. Oradaki Arap ırkçılığının yerine başka ırkçılığı koyduğunuz zaman vaziyeti fazla değişmediğini görürsünüz. Dolayısıyla bir Emevi karşı devrim olmuştur İslam tarihinde. İslam'ın özünü, ruhunu, güzelliğini ve evrenselliğini çarpıtmış, mahvetmiştir. Şimdi biz buna karşı mücadele ediyoruz ve İslam'ın özünü ortaya çıkarma mücadelesi içerisinde sürekli çabalayıp duruyoruz. Evet.
Çok teşekkür ederim hocam. Hocam eklemek istediğiniz başka bir konu var mı?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Beni yayınına davet ettiğin için dinleyicilerine ve kanalı izleyicilere çok selamlarımı, hürmetlerimi iletiyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Evet değerli izleyiciler, konuğumuz İhsan Eliaçık'tı, ilahiyatçı. Kendisiyle özellikle gündeme ait dini tartışmaları yorumlamaya çalıştık. Kendisi sağ olsun bizleri kırmadı, kanalımıza konuk oldu. Ben ne yapabilirim diyen dostlar katıl butonuna basabilirsiniz. Ama öncelikle burada olmanız, izlemeniz önemli. Abone olabilirsiniz. Videomuzu sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. 0530 234 97 67 530 234 97 67 WhatsApp iletişim hattımız. Buradan da bizlere ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.